Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz, önünüzde gördüğünüz ETS2 MP Fatal Error, yani sürüm versiyon hatasının çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Bu büyük ihtimal sizin ETS'de oynadığınız bazı dosyalardan kaynaklıyor. Ama kesin çözüm diyebilirim. Hatta benim bir ara çektiğim şey vardı. Burada çekici, yani gerçekleştirilmiş ses modu var. Onu indirdikten sonra ve yedek aldıktan sonra size böyle bir hata veriyor. Bunun hatası normaldir. Çünkü aldığınız dosyanın yedeklemesi eski sürümüne. Yani orada 1.6, 1.7 bile fark ediyor gördüğünüz üzere oyunda. Şimdi ben bunu hayır diyorum ve size hatanın çözümünü gösteriyorum. Bilgisayarımıza giriyoruz. Steam'inizin oyunların nerede kayıtlı olduğuna giriyoruz. ETS'yi buluyoruz ve bin klasörüne giriyoruz. Buradan Win x64 ve Win x86 siliyoruz. Evet, bir yandan telefon çaldı. Kusura bakmayın. Şimdi buradan Steam'e giriyoruz arkadaşlar. Steam'e girdikten sonra ETS'ye sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz ve yerel dosyalar diyoruz. Buradan oyun dosyalarını bütününe doğrula deyip bitiriyoruz arkadaşlar. Zaten otomatikman bu sizi yükleyecektir. Ve şurada gördüğünüzde indirme tamamlandı dediğinizde oyunuza tekrardan giriş yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.